Evet, herkese merhaba. Bugün ne Ekim'di lan? Bugün on sekiz Ekim Salı iki bin yirmi iki. Gene bir E otuz projesi. Yavuz'un yanına gidiyorum. Detayları Yavuz'un yanında anlatacağım sizlere. Şimdi Yavuz geliyor. Yavuz'a bak, Kangoo ile geliyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yavuz'cum, seni Kangoo'da görmeye alışkın değiliz kardeşim.
Ne yapalım be?
Nereye gidiyoruz şimdi? Bumblebee almaya mı gidiyoruz?
Bumblebee'yi almaya gidiyoruz. M elliyi attık garaja, geliyoruz.
Şimdi dün Recep abi, yani Yavuz'un babası, Bumblebee'yi bir dostuna bırakmış. Kangoo'yu almış dostundan. Kocaeli'ye gitmiş. Ne aldı? M elli motor almış projemiz için. Projeye bismillah dedik bakalım. Bugün başlıyoruz. Gidelim evlat alalım değil mi?
Aynen öyle.
Fransız hiç bize göre değil.
Değil abi.
Evet. Yavuz Selim'e geldik. Bebeğimizi almaya. Woohoo! Sen buraya bebeğim. Hadi gidelim Bumblebee. Oh böyle güldür güldür geliyor sekiz silindiri böyle alttan alttan. İnsan bir modunu tık yakalamıyor değil. Evet, E otuz projesi tüm hızıyla devam ediyor. Bismillah diyoruz bakalım. Geldik mekana. Makine orada. Başlıyoruz. Evet, motorumuz getirmiş Recep abimiz. Şanzımanımız burada. Neydi şimdi Yavuz motorumuz?
M elli B yirmi.
Bumblebee'den de kopamıyorsun oğlum.
Ne kopacağım ben, bu benim bebeğim.
Hasta orada. Şöyle arabayı göstereyim. Araba tamir proje arabası. Motor yeni yapıldıktan sonra e, tesisatta ufak bir şase yaptığından dolayı böyle ufaktan şu arabanın ön kısmında ufak bir yanma meydana gelmiş. Ama gördüğünüz gibi çok daha ilerlemeden çözmüşler. İşte gördüğünüz gibi. İşte çürüklerimiz falan var şurada her zaman kronik. Bunları çözeceğiz. İçi çok kötü. İçi gerçekten rezalet. Koltuklar, moltuklar. Panzotu tabii paramparça etmişler. Torpido zaten hak getire yani. Bakalım bitince nasıl bir şey çıkacak ortaya. Alright. Koltuğun birini aldık. Varan bir çöp amına koyayım. Şimdi yumurtacı abimizin yumurtalarını dökmeyelim.
Aynen.
Öyle işler. Taban halısı hak getire zaten. Arabaya kat çıkmışlar amına koyayım. Yavuz bir koltuğu sökemedim be.
Bana koyacağım arabası.
<laughs> <laughs> Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Söktü mü lan? Ver şunu, ver şunu.
At gitsin ama.
Bu da çöp. Gene belediye belediye bir şey der de şunu alayım. Bir de ceza yemek ama. Evet, şu an görünürde bir ceset torbası yatıyor. Yavuz bunalımda.
Buraya kontraplak kesmişler buraya.
Ne yapmışlar?
Kontraplak kesmişler şöyle.
Kontrplak mı kesmişler kim bir de?
Bak bakayım burada ne?
<laughs> Şaşırdık mı?
Hayır.
Kardeşim bak, arka emniyet kemerlerini ne yapmışlar görüyor musun? Oğlum bu cam kadranla birlikte gelmiyor muydu?
Ne bileyim oğlum.
İncinmişsin dedi ha.
Aklımı sikeyim. E otuz fikrini aklına sokan kim acaba?
Vallahi neyden bahsettiğini bilmiyorum kardeşim.
Hani sene iki bin on sekiz on altı V plaka ve E otuz geldi ya.
Nereden biz E otuza bulaştık? Oğlum Şahin Doğan'a mı binelim? Şahin Doğan'a mı binelim kardeşim? Spreyli getir de torpidoyu keselim, öyle çıkartalım kadını. Torpidoyu aldık aşağı. Şimdi kazanı sökeceğiz. Ortam, çalıştığımız ortam bu şekilde. Torpido burada. Yani hangi akla hizmetle bir torpidoya bunu yapmışlar? Ya da bu adama neye çattılar ya? İlginç. Ülkede çok yetenekli insanlar var. Tebrik ediyorum. Çok işimiz var seninle Şirin Baba. Bir civatayı sökemedim mi oğlum? Hadi. Hadi hadi. Gözlerin ellerin çalışsın hadi.
Yalama yapmışım burayı.
Ben yalarım genellikle, evet haklısın. Bir gaz tüpümüz kaldı. Elektrik tesisatı var. Şimdi onunla boğuşacağız. Sonra bir vanus var. Şan... Var yani. <laughs> Bitmiyordu. Dün çok karanlık olduğu için videoyu kısa yakmak zorunda kaldım. E otuzun fazla üstüne bir şey kalmadı. Bir vanus falan kaldı. Neyse bugün giderken Yavuz beni aradı. Abi dedi notere gel. Oğlum ne oldu? Abi diyor bir tane daha E otuz aldık. Oğlum söylesene biz de çekime gelelim, bir şeyler çekelim. Biz de bakalım arabaya. Bakalım şimdi notere gidiyoruz. Oradan da E otuza bakacağız. Yani E otuz bizim işimiz ya. Evet, beş yola geldik. E otuz bu.
Yani şimdi sövmek istemiyorum da yani bu ne? Yani böyle boyunca ne oldu? O akşam rahat mıydı o arkadaş? Normalde torpidosuna sadece otuz bin lira para istiyorlar. Kapı döşemeleri falan arabanın güzel. Yani şefkate ihtiyacı var. Bu ne amma? Başımın belası. İlgi ihtiyacı var ya. Sunroofumuz bile var. Torpido parasını araba aldık diyebiliriz. Var. Plakalarımızı takıyoruz. I love you E otuz. Oğlum Çingene'den şopardan mı aldık arabayı, ben anlamadım ki.
Direksiyona bak amına koyayım şuna.
Pavyon spek. Olsun, sunroofumuz en azından açılıyor.
Bakalım.
Cırtlamışlar ama. İyi bebek.
Bunun gazı nerede lan?
Burada.
Altta.
Bumble. Sakin ol şampiyon.
Yanlıymışım ben. <laughs>
Ver açıyı amına koyayım. <laughs> Baban şimdi sana arkadan kaynıyordur. Ama pavyon tarzı seni açtı ha Yavuz'um.
Açtı mı?
Şş, kırmızı mırmızı.
Evet, çok zıplıyorum.
Sen rengini buldun oğlum. Pavyon spek. Işıl ışıl. O kadranları kes. Artı kaç beygir acaba?
Artı elli beş.
Yani neyse bir E otuz daha bizim ellerimize düştü kardeşim. Hayat bulacak. Kurtarıcıyız seni.
Bence de evet.
Seni bu şopar hayattan kurtaracağız.
Bu direksiyonu hiç sevmiyorum ya. <laughs> Yarışıyorsun.
Babanla da yarışacağın günler olacak inşallah. Şu arabaları bir bitirelim.
Evet.
Ana tamam mı abim?
Ne yapayım be ya?
Devir dönme diyorum şu arabayla. Dönme dön.
Bir şey olmaz motora ya.
Yedek motorumuz var dedi olsa diyorsun.
Var.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elektrik tesisatımızı aldık. Vanos'un civatalarını söktük ama Vanos orada bir şey tutuyor. Onu bakacağım şimdi birazdan. Gaz tankımız falan kaldı. Onları sökeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Tamponlarımızı da aldık aşağı. Ha, bıyık sacı, mıyık sacı artık ne diyorlardı o. Hiçbir şey yok. Tamponu direkt sıkmışlar. Geçmişler ustalarımız. Bunları da aldık. İğrenç. Gazdan nefret ediyorum bu arada. İyi, gene burası fena çıkmadı. Güzel. Çok da kötü değil. Yalnız çok enteresan bir şey var. Davlumbazlarda B M W logosu gördüm. İlginç. Evet, aracımız kumlamaya gidiyor. Yavuz ustamız jantlarını, keskin jantlarını kıyamadığında jantları değiştiriyor. İşte iki E otuz olmasının güzelliği bu. Ondan sök ona tak. Yavuzcuğum kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? İyi, baban ne yapıyor? <laughs> Hadi gel buraya.
Lan.
Ben basıyorum.
Hayvan onlar hayvanlar. Nasıl sıkmışlarsa.
Sakin ol. Recep abi beni almaya geliyor. Araç kumlamada kumlamacıya gideceğiz şimdi. Küçük sanayide Bursa sulu kaplamaya geldik. Sulu kumlamaya geldik pardon. Yalnız makine istediğimiz gibi çıktı. Kulelerden hiç bu kadar ümitli değildim. Kuleler çok iyi çıktı.
Oldu galiba.
Abim ellerine kollarına sağlık. Tam da çürük yerler, E otuzun kronik çürüdüğü yerler. Kulelerimiz, şasilerimiz işlemsiz çıktı. Bizim için önemli olan da oralardı zaten. Şu an inanmayacaksınız ama tek başıma itiyorum arabayı. Dışarıda kalmasın diye F G Space'lere götürüyorum. Yarın sabah çekici alacak. Böyle bir els vardı değil mi?
Gel baba. Gel. Gel. Bendeki bu E otuz sevdası beni bir gün öldürecek ama. Bakayım ne zaman. Şu anda E otuzumuz bir beygir. Hadi bakalım bismillah. Yavuz gör bunları gör. Gör bunları pezevenk. Evet, F G'ye geldik. Bu da Reçko'nun arabası. İtlemeye devam ediyoruz. Heh. Evet, köşeye dönüyoruz. Bakalım Furkan abi bizi görünce ne diyecek. Ben geldim ha. <laughs> Ha, geliyor içeride. Abi hayırlı işler. Bir şey olmadı abi. Bir E otuzun yeniden doğuşuna şu an tanıklık ediyorsun. Evet, Furkan abim sağ olsun o kadar tadilat işin gücün arasında müsaade verdi. Sağ olsun. Makinemizi buraya koyduk. Yarın çekicimiz gelip aracı alacak.
Sen bütün makineleri buraya almadın mı? İşte normalde öyle planlıyoruz canım.
Evet, makinemiz geldi. Gidiyoruz bakalım, kaportacıyı indireceğiz. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz çok şükür sen.
Şu an Famaradan aşağı iniyoruz. Makinemiz arkada. Başına geleceklerden habersiz. Tabii çekicide de bu emojiler olmazsa olmaz değil mi kanka? Ne yazıyor arka camda?
Gülümse çekiyorum.
Gülümse çekiyorum. Sistem süpermiş, biz elle melle açıyorduk. Elektronik ha? Teknolojinin gözünü seveyim be. Evet. Beş yolda bir ustayla anlaşmış Recep abi. Şimdi indireceğiz bakalım. Yalnız sisteme bayıldım. Sistem süper. Evet, aracımızı dükkana aldık. Ustamız aracımızı inceliyor. Ustacığım fikir ve görüşleri nelerdir? Ne diyorsun, adam olur mu?
Olur olur, Allah'ın izniyle var ya, kalem gibi de olur. Gönül rahatlığıyla birlikte sunabilelim yani.
İnşallah abi.